Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz yepyeni bir projeyle, yani bu görmüş olduğunuz güzel şapkayla başlayacağım. Bu güzel şapkayı nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Yapılışı çok kolay, çok hızlı ilerleyen ve de severek kullanacağınız, bu yaz aylarında severek kullanacağınız bir şapka olduğunu düşünüyorum. Sizlerle birlikte şimdi bu şapkamızın tepe noktasından başlıyoruz. Tepe noktasından başlayacağız ve nasıl ilerlediğimi sizlere de göstereceğim. Hadi birlikte başlayalım. Ben koton ip kullandım. 3 numara tığ kullandım. Sizler de kaç numara istiyorsanız ipinizin kalınlığına göre tığınızı tercih etmeniz gerekiyor. Benim ipim 3 numaraya uygundu. O yüzden 3 numara tığ kullandım. Bakın, koton ipimi aldım. Sihirli halkamı oluşturdum. Bakın, sihirli halkamı oluşturdum. Daha sonra sihirli halkamın içinden bir ilmek çıkarttım ve bir zincirle sabitledim. Bakın, sihirli halkamı sabitlemiş oldum. Şimdi sihirli halkamın içine 6 tane sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi tepe noktasından başlıyoruz. Ne olur kusuruma bakmayın. Bu aralar biraz sağlıktan yana sıkıntı yaşadığım için aksamalar oluyor. Özür diliyorum hepinizden. Gücüm yettiğince yine de yetişmeye çalışıyorum ama sizlere. 5. Bakın, tam 6 tane sık iğnemi yaptım. Daha sonra sihirli halkamı kapatıyorum. Bakın, ipimi çekip iyice sıkıştırıyorum. Son zamanlarda sağlıktan yana fazla sıkıntı yaşamaya başladım. O yüzden aksamalar oluyor. Ne olur beni affedin. Gücüm yettiğince yine de yetişmeye çalışıyorum sizlere. Bahsetmiştim biliyorsunuz, rahatsız bir insanım. Birazcık böyle şeylerin olması normal. Havalar ısınınca tam kötü oldu hastalığım. Bakın, ilk yaptığım sık iğneye battım, kaydırmayla birleştirdim. Daha sonra her sık iğnemin tepesine 2 defa batıyorum. Arttırma yapıyorum. Yani 6 olan sık iğnem bu sırada 12 olacak.
MS hastalığının düşmanıdır sıcak havayı hiç sevmez MS hastalığı. O yüzden sıkıntılarım benim de arttı havalar ısınınca. Bakın bir sık iğnenin tepesine iki defa battım. Bakın battım bir defa. Aynı boşluğa ikinciyi batıyorum. Böylelikle 6 olan sık iğnem 12'ye ulaşacak böyle böyle. 12'ye ulaştıktan sonra yine başlangıca geldiğimizde kaydırmayla kapatıyoruz. Bakın kaydırmayla kapattıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum.
Yaşam müsait misin?
3 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4 tane pardon. Tığımın üzerine ipimi doladım. Niye 4 tane çektim ki ben? Aa. 3 tane zincirimi çekiyorum. Sökülmesin diye o kadar yapmışım herhalde. Bakın 3. sıramızı yapıyoruz. 3 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın kaydırma yapıp birleştirdiğim yere bir tane trabzanımı yapıyorum. Burada bir tek bir çift yapacağız. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın bir sonraki sık iğnenin tepesine battım. Yine trabzanımı oluşturuyorum. Bakın aralarda birer zincir çekiyoruz. Tığımın üzerine ipimi doladım. Buraya çift batacağız. 2 tane trabzan aynı boşluğa batacağız. Bakın bir, aynı boşluğa bir tane daha, 2. Bu bizim üçüncü sıramız. Bakın aralarda birer zincir çekmeyi unutmuyoruz. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bir tek bir çift yapıyoruz bu sırada. Bakın bir zincirimi çektim. Bu tekti. Bir sonraki çift olacak. Bakın bu şekilde. Bir tek bir çift yapıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere de, daha yakından da göstereyim.
Bu şekilde 3. sıramızı yapıp bitiriyoruz. 3. sıramızı bu şekilde yapıp bitirdikten sonra bakın her sıramızdan sonra sık iğne yapacağız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu gerçekten önemli. Bakın 3. sıramı yaptım, bitirdim, kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çektim birleştirdikten sonra. Bakın bir zincir çekip yaptığım boşluğa sık iğnemi yaptım. Daha sonra trabzanın tepesine battım, sık iğnemi yaptım. Aradaki bir zincirlik boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. Daha sonra trabzanın tepesine batıp sık iğnemi yapıyorum yine. Bu şekilde dördüncü sıramızı devam ettiriyoruz. Bunu bitirdikten sonra her sıranın sonunda yine kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın bu şekilde zincir çektiğimiz boşluğa da birer tane, trabzan tepesine de birer tane sık iğnemizi yapıyoruz. Sık iğnemizi yapıp bitirdikten sonra bakın dördüncü sıramızı bitirmiş oluyoruz. Ve beşinci sıramıza geçiyoruz. Nasıl bir yol izliyoruz bakın. Yaptım, bitirdim, kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Daha sonra yanlışlık olsun istemiyorum. Evet, 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın bir sonraki sık iğnenin tepesine battım. Çift ikili trabzanımı oluşturdum. Evet, ikili trabzanımı oluşturdum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Burada her sık iğnenin tepesine birer defa batacağız. Aralarda bir zincir çekerek. Bakın bu şekilde. Çok basit, gerçekten çok basit bir model. Basit bir şapka ama görüntüsü bir o kadar da hoş olan bir şapka. Bir zincir çektim. Yani bunu bir saatte örüp takabileceğiniz bir şapka bu. Bakın aralarda birer zincir çekerek yapıyorum. Bir zincir çektim, tığımın üzerine doladım. Sık iğne atlamıyoruz hiçbir şekilde bu sıramızda. Her sık iğnenin tepesine bir defa batıyoruz birer zincir çekip. Bakın bir zincir çektim. Her sık iğnenin tepesine bir tane trabzan yapıyorum.
Bu bizim 2, 3, 4, 5. sıramız. Bakın bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra sıramız bitince yine geliyoruz, sık iğnemizi yapıyoruz. Birleştiriyoruz. Bakın 3 tane zincir sayıyoruz. 3. zincirimize batıp kaydırmamızı yapıyoruz. Kaydırmamızı yaptıktan sonra yine zincir boşluğuna bir tane, trabzan tepesine bir tane sık iğnemizi geçiyoruz. Sık iğnemizi geçtikten sonra bakın 6. sıramızı sık iğne ile bitirdikten sonra bakın 7. sıramızı nasıl yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın 5 tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Daha sonra bakın bir tane sık iğne atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Burada aralarda 2 zincir çekeceğiz. 1, 2 zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bir sık iğne atladım. Bir sonrakine bakın ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde. 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bir sık iğne atladım. Bir sonrakine bakın ikili trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bu sıramız da bu şekilde. Bu bizim 7. sıramız. Bakın 2, 3, 4, 5, 6 bu 7. sıramız. Bu 7. sıramızı da yine bitirdikten sonra bakın yine 8. sıramızda sık iğnemizi yapıyoruz. Bu sırada sık iğneleri nasıl yaptığımı da göstereyim sizlere. Bakın 2 zincir çektiğimiz için boşluğa 2 tane, daha sonra trabzan tepesine bir tane sık iğne. Bakın 2 zincirlik boşluklara 2 tane, 1, 2 tane sık iğne. Daha sonra trabzan tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bakın 2 tane. Burada birleştireceğiz artık. Bakın sık iğnemizi bitirmiş olduk. Zincirlerin içine 2 tane, iki zincir çektiğimiz boşluklara ikişer tane, trabzan tepesine birer tane batarak tamamlıyoruz. Bakın bu bizim 2, 3, 4, 6, 8 oldu. Bu 9. sıramız. Bakın 9. sıramız 2, 3, 3 tane zincirimi çektim. Bakın bu sırada 3 zincirimi çekiyorum. Bakın bu sırada ne yapıyoruz? Her sık iğne burada da 2 sık iğne atlayıp 3. sık iğnemizin tepesine 2 tane trabzan yapıyoruz. Arttırıyoruz yani. Bu bizim kaçıncı sıramızda? 2, 4, 6, 8, 9. 9. sıramız bu. Bakın tığımın üzerine ipimi doladım. Aynı boşluğa kaydırma yaptığım boşluğa battım. Bakın bir tane sık iğne yaptım. Burada 3 zincir çektik fark ettiyseniz. Yine 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın 1, 2 tane trabzan sık iğne atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bakın ikili trabzanımı oluşturdum. Üzerine doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum sık iğne tepesine. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın çift battım. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. 2 tane sık iğne tepesine atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Ve trabzanımı oluşturuyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey aynı sık iğnenin içine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın artmış oluyor burada. Bu bizim 9. sıramız. Bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Bir sonraki sıramızı yine sık iğnelerle tamamlayacağız. 10. sıramız olacak o bizim. Daha sonra bakın artık şapkamızın tepe noktası bitti. Yan tarafa doğru artık alta doğru sarkmaya başlayacak. Yani şapkamızı tamamen bitirip oluşturmaya başlıyoruz. Bunun için bakın sık iğnelerimi tamamladım. Bitirdikten sonra 9. sıramı sık iğnemi tamamladıktan sonra 3 tane zincir çektim. 3 tane değil. 4, 5 tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın 1, 2 tane sık iğne atlıyorum. Bakın burada aynı yere 2 tane değil. Pardon, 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 çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Benim hatam, yanıldım. Bakın 5 zincir çektikten sonra tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın sık iğnemize tamamen batmıyoruz. Bakın öndekini bırakıp sadece arkadaki kanadına batıyoruz. Özür dilerim. Benim hatamdı, yanıldım. Bakın önde tamamen hepsine değil sadece arkadaki kanadına batarak trabzanlarımızı yapıyoruz.
2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın 1 2 tane atladım. Üçüncüye bakın sadece arkadaki kanadına batarak trabzanlarımı oluşturuyorum. Bu şekilde. Bakın doladım. Sadece arka kanadına batıyorum ve trabzanımı oluşturuyorum. Aralarda 2 zincir çekiyoruz. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın 2 tane sık iğne tepesi atladım. Üçüncüye sadece arka kanadına battım ve sık iğnemi oluşturdum. Bakın battım ve sık iğnemi oluşturdum. Pardon, trabzanımı. Sık iğne ne ya? Bu şekilde. Bakın bu bizim 11. sıramız. Bu sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra bakın her sıranın sonunda yine sık iğnelerle tamamlamamız gerekiyor. Bakın şöyle göstereyim. Bakın her sıranın sonunda sık iğnelerimi yaptım. Sık iğnelerimi yaptıktan sonra sadece bu 11. sırada böyle arka kanadına, tek kanadına batıyoruz. Ondan sonra yine normal bir şekilde batarak ilerlemeye devam ediyoruz. Bu şekilde ben tam 7 sıra, bakın tam 7 sıra aynı şeyi yaptım. Bu şekilde son yaptığımız, yani 11. sırada yaptığımızın aynısından 7 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 sıra aynı şekilde yaptım. Daha sonra siperlik kısmını oluşturdum. Evet arkadaşlar, şapkamızın yapılışı bu şekilde. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum.